Geçtiğimiz günlerde yayınladığım bir videomda aynı bu şekilde bir şeyler söyledim. Başka bir konuya değinmek istiyorum. Bu konu bence bizim için gayet önemli. Facebook Reels'lere video öncesi reklamlar getiriyor. Şu an bu reklam tarzı deneme aşamasında. Bu reklam tarzı eğer Facebook'ta kabul görürse yakın bir zamanda Instagram'a da geleceğini düşünmekteyim. Bunları söyledikten iki gün sonra Instagram testeri olan bir kişi bir tweet yayınladı. O tweetinde yazıyordu ki Instagram video öncesi reklamlar şu an test aşamasında. Bu konudan daha önce Reels Bonus videomda da bahsettim. İzleyebilirsiniz onu da. Bu videoyu yeni izleyen kişiler için söylemem gerekiyor ki Instagram video öncesi reklamları Şubat ayında zaten test ediyordu. Fakat Kardashian ailesi ve insanların onlara yaptığı baskıdan dolayı, yani TikTok gibi olma Instagram tarzındaki muhabbetten dolayı Instagram bu test aşamasını bir süre ara verdi. Yakın bir zamanda, yani geçtiğimiz haftalarda bu test aşaması tekrardan başladı ve insanlar video öncesi reklamların geleceğini düşünmekte. Bu konuda henüz net olarak bir bilgi yayınlamazsa da Meta, Facebook kendisi içerisinde şu anda video öncesi reklamları test ediyor. Bu reklamlar dört saniye ile on saniye arasında olacak ve atlanabilir durumda olacakmış. Bu söylediklerim tabii ki söylenti olabilir, test aşamasında olabilir. Kesinliği yoktur. Bunları bilgisini sizlere şimdiden vereyim. Kesinlik yoktur. Gelecek diye ümitlenmeyelim henüz. Instagram konusunda her an her şey olabilir. Ben yani pek fazla güvenemiyorum Instagram'ın yaptığı şeylere açıkçası. Fakat ne zaman Facebook'ta bir şey denense, mesela yıldızlar olayı, yıldızlar Facebook'ta denendi ve şu an resmi olarak geldi. Yakın zamanda da Instagram hediyeler olayının geleceğini biliyoruz zaten. Bence video öncesi reklamlar da aynı şekilde olabilir. Her an karşımıza çıkabilir. Zaten Facebook yıllardan beri video öncesi reklamlar ile içerik üreticilerine para kazandırıyor. Bence Reels video öncesi reklamlarında pek sıkıntı çıkacağını düşünmemekteyim. Umarım biz içerik üreticiler için bu özellik gelir ve biz daha fazla faydalanırız Instagram'dan ve Facebook'tan. Bakalım gelecek bize ne gösterecek, hep birlikte görmüş olacağız. Eğer bu konu hakkında güzel bir güncellemeler gelirse, haberler gelirse yeniden sizlerle video veya Instagram hesabından paylaşıyor olacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Başka bir YouTube videomda görüşmek üzere.